Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Bugün beş Eylül iki bin yirmi günlerden cumartesi sevgili yarışseverler. Yarın altı Eylül iki bin yirmi günlerden pazar. Bütün arkadaşlarıma hayırlı tatiller, iyi pazarlar dilerim. Ve hepinize yeni günde ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir pazar günü dilerim. Yeni günde her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Yeni günde hep birlikte umarım şanslı kalemleri buluruz. Yarın altı Eylül iki bin yirmi Pazar günü gündüz yarışları İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak. on koşuluk güzel bir programla start alacak arkadaşlar. Burada sırasıyla İstanbul birinci ve İstanbul ikinci altılı ganyan analizlerimiz olacak. Yine akabininde İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak sekiz koşuluk bir program var. Burada da bir altılı ganyan analizimiz olacak. Yine akşam yarışları Şanlıurfa'da koşulacak dokuz koşuluk programla tamamlanacak. Yani bugün Türkiye'de üç şehrimizde yarış var. İkisinde ikişer altılı, birinde bir altılı ganyan analizimiz olacak. Öncelikle İstanbul birinci altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım sevgili yarışseverler. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımızdan kanalımıza destek bekliyorum. Arkadaşlar kanalımız ücretsizdir. Sadece emeklerimin karşılığında sizlerden kanalımıza videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olmanızı istiyorum. Ayrıca at yarışı oynayan bir arkadaşınıza kanalımızı önerirseniz, videolarımızı izletirseniz hepinize minnettar kalırım. Kanalımız bu şekilde hızlı bir şekilde büyüyecektir sevgili yarışseverler. Bir kişi deyip geçmeyin. Bu kanal bir kişi bir kişi buralara geldi arkadaşlar. O yüzden bir kişi de siz getirin arkadaşlar diyorum. Ve bütün arkadaşlarımdan videolarıma beğeni atmalarını, like atmalarını, aynı zamanda videolarıma yorum yazmalarını önemli rica ediyorum. Arkadaşlar ben İstanbul birinci altılı ganyan analizlerime geçiyorum. İstanbul'da altı Eylül iki bin yirmi Pazar günü on koşuluk bir program var. Birinci altılı ganyan programın birinci koşusuyla saat on üç otuzda start alacak. dört yaşlı Arapların bin dört yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap on altı yarışı altılı ganyanın ilk ayağı. Ben burada bir safkanı riske edeceğim arkadaşlar. Banko olarak yazacağım. Özellikle kalitesine inandığım bir safkan ve e, safkan çok sık da koşturulmuyor. E, yirmi bir sıfır sekizde koştu. Yani yirmi bir Ağustos'ta koştu. Burada iki veya üç safkan arasında kaldım esasında ama üç numara Pis Kralı da çok sık koşturuluyor arkadaşlar. Bu safkan on beşinde, yirmisinde ve otuzunda koştu. Daha bir hafta bile olmadı. O yüzden ben iki numara Tek Kurşun'u biraz daha avantajlı görüyorum. Zaten iki numara Tek Kurşun son yarışında kısa vade altı Dişlere mahsus yarışta üçüncülük elde etmişti. Ben bugün bu yarışta iki numara tek kurşunu Gökhan Kocakaya idaresinde bu rakiplerinden üstün görüyorum ve yarışsever arkadaşlarıma birinci altının birinci ayağında iki numara tek kurşunu günün banko ismi olarak öneriyorum ve altılı ganyana banko bir isimle başladık sevgili yarışseverler. Ve birinci altının ikinci ayağına geçiyorum. İki yaşlı İngiliz safkanlarının bin iki yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı bir yarışı Saadettin koşusu. Arkadaşlar burada da öncelikli ismim ilk defa koşacak olmasına rağmen safkanların hepsi ilk defa koşacak biliyorsunuz. Ben gerek galoplarına bakarak gerek orijinlerine bakarak e, bu, burada bir şeyler çıkardım. Sayın Uğur Şentürk'e ait Natura Khan temsilcisi Champs to Champs gibi bir safkanın torunu olan dört numaralı Roman Star isimli safkanı bugün e, birinci şanslı isim olarak vereceğim. Jockey'i Maksat Yazdrebov isimli e, jockey ile yine dört numaralı Roman Star'ın kötü koşması durumunda yine işlerinde çok diri gördüğüm Win Ribbon Win temsilcisi beş numaralı The Racer isimli safkan Hişman Çizik İdaresi'nde benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine Cardinal Pioneer'ın tayı Turaç'ın torunu altı numaralı Wild Pilot isimli safkan da Ali Kaçmaz idaresinde benim ilk üç safkanımdan biridir arkadaşlar. Yine bir numaralı I One Love isimli safkan Gökhan Kocakaya idaresinde bir English Channel torunudur, English Channel tayıdır. Bir numaralı I One Love bugün Gökhan Kocakaya idaresinde şans verdiğim bir isimdir. Yine yedi numaralı Latifa iki isimli safkan da Mehmet Kaya idaresinde dikkat edilmesi gereken isimdir. Ve maiden yarışta dört beş altı bir yedi şeklinde değerlendirerek birinci altının üçüncü ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan üçüncü ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin altı yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı dört yarışta devam edecek. Burada da özellikle son yarışın tekrar etmesi durumunda bu rakiplerini yine geçeceğini düşündüğüm e, dört numaralı Asude Sultan bugün Hişman Çizik İdaresi'nde piste çıkacak. Sayın Veysel Kahraman'a ait dört numaralı Asude Sultan bugün bu koşuda benim birinci şans vereceğim isim olacak sevgili yarışseverler. Yine bir numaralı Yaman Bey gerçekten güzel, gerçekten kaliteli safkan izlenimi veriyor. Bugün Gökhan Kocakaya idaresinde bir numara Yaman Bey'de ben uygun grupta ikinci şanslı safkan olarak öneriyorum. Yine üç numaralı Queen Made Granada e, bir Pivatol torunu, bir Luxor temsilcisi. Bugün Özcan Yıldırım idaresinde piste çıkacak. Bugün benim üçüncü şanslı safkanım olacaktır. Yine Mehmet Kaya idaresinde piste çıkacak. Yine kaliteli safkan iki numaralı Don Carlo'nun İsimli safkan da Mehmet Kaya idaresinde benim dördüncü şans vereceğim isim olacak ve son isim olarak da yedi numaralı Soliva isimli safkanı öneririm. Yani burayı da dört, bir, üç, iki ve yedi şeklinde öneriyorum. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına geçiyorum ilk altılılarda. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının iki bin yüz mesafe sentetik pistte koşulacak dişlere mahsus handikap on beş yarışla devam edecek. Arkadaşlar burada yine son yarışlarını özellikle beğendiğim bir safkan var. Uçan Bey temsilcisi Demir Kazık torunu bir numara Uçan Naz bugün Ercan Çankaya idaresinde piste çıkacak. Benim birinci şanslı safkanım olacak bu isim. Yine iki numaralı Turbo'nun Gülü, bir Arat Bey torunu, bir Turbo temsilcisi. Bugün Harun Çanakçı idaresinde özellikle son yarışını tekrar etmesi durumunda burada etkili olacak isimdir. Son yarış handikap on beş dişlere mahsus yarışta etkili bir yarış kazanmıştı arkadaşlar. Bugün benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine üç numaralı Prenses Montana. Evet arkadaşlar ve altı numaralı Semra Kızı isimli safkanlar benim sırasıyla bu koşuya önereceğim isimlerdir. Burayı da dört safkanla değerlendirerek altılı ganyanın beşinci ayağına geçiyorum. Altılı ganyanın beşinci ayağı üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin altı yüz mesafe çim pistte koşulacak dişlere mahsus handikap on altı yarışı. Arkadaşlar burada da dört numaralı Okamoe, yine her zaman söylüyorum, bugün de söyleyeceğim, bir Golden Knight torunu. Gerçekten çok güzel bir kanattı var. Her yarışında Golden Knight torunu diyorum. Büyük şampiyondu Golden Knight. Yine Mendip temsilcisi dört numaralı Okamoe bugün Hişman Çizik idaresinde yine bu rakiplerinden bir adım önde görünüyor. Hatta bakar bakmaz ilk önce banko olarak yazayım diye düşündüm. Bu safkanları biliyorsunuz Ferit, şey, Ferit Çizik'e ait, yani Hişmanların e, kendi safkanı yaklaşık bir beş altı yarıştır. Gerçekten o altı yarışta üç birincilik elde ettiler. Özellikle son üç yani birinciliğinde çimde elde etti. Bugün dört numara Okamoe de tek olabilir arkadaşlar. Yani onun üzerine de oyun kurabilirsiniz. Gerçekten bugün altmış bir kilo ama öyle bir kanatı yok. Öyle bir şampiyon kanı taşıyor ki ben dört numara Okamoe'yi bugün yine kazanmasını bekliyorum esasında. Ama tabii ki at yarışı bu. Ummadığımız yerde ummadığımız safkanlar gelebiliyor. Hatta galopları çok kötü olan, işleri, dereceleri çok kötü olan safkanlar da gelebiliyor. O, o yüzden ben burada dört numara Okamoe'nin kötü koşması durumunda diyeceğim. üç numara Snow Girl Gökhan Kocakaya idaresinde son güzel ikinciliğinle değerlendirilmesi gereken isimdir. Yine burası dört üçün dışına çıkarsa bir numara Derin Diyar, özellikle kaliteli bir safkan.
Çok beklentisi olan bir isimdi. Bir numaralı Derin Diyar, bir Kaneko temsilcisi ve Okovango torunu. Bugün Ercan Çankaya idaresinde benim üçüncü şanslı safkanım olacak. Yine sürpriz arama durumunuza göre yedi numaralı Göl Ganabet isimli safkan burada devreye girebilecek bir isimdir. Sürpriz yapabilecek bir isimdir. Bu safkan da bir devir torunu arkadaşlar. Bugün Ali Kaçmaz idaresinde elli bir kilo sikleti lehine çevirebilir. Yine iki numaralı She's the One ve altı numaralı Sour Times isimli safkanlar sırasıyla değerlendirilebilecek isimlerdir sevgili yarışseverler diyerek altılı ganyanın son ayağına geçiyorum. Son ayak analizimden sonra yine ufak altılı ganyan analizim olacak sevgili yarışseverler. Altılı ganyanın son ayağı iki yaşlı İngiliz safkanlarının bin iki yüz metre çim pistte koşulacak şartlı bir yarışıyla bölünen e, maiden yarışı Saadettin koşusuyla e, kapanacak arkadaşlar. Birinci altının son ayağı. Burada da öncelikli ismim yine işlerini çok beğendiğim bir safkan, göze batan bir safkan, Win Riven Win'in temsilcisi yedi numaralı Let's Sin Raw. Müslüm Çelik idaresinde piste çıkacak yedi numaralı safkan bugün benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine beş numaralı Kod sekiz gerek işlerinde beğenimi kazandı, gerek iyi ahır bakımıyla biliyorsunuz Sayın İbrahim Aracı'ya ait bir safkan yine güzel orijiniyle bu yarışa katılacak ve Ahmet Çelik faktörüyle bugün beş numaralı Kod sekiz isimli safkan da ikinci şanslı safkanım olacaktır bu koşuda. Yine altı numaralı Wilson Özcan Yıldırım idaresinde piste çıkacak. Bugün üçüncü şans vereceğim isim olacak. Yine işlerini beğendiğim bir isim Sayın Kamil Akın'a ait Kaptan Rio temsilcisi Hyperloop isimli safkan da ilk dört safkan içerisinde bulunmalıdır sevgili yarışseverler. Ben kısaca şöyle tekrarlayayım arkadaşlar altılımızı. İlk ayak iki tek demiştik. Daha sonra dört beş altı bir yedi şeklinde ikinci ayağa geçtik. Üçüncü ayak dört bir üç iki yedi. Dördüncü ayak bir iki üç altı. Beşinci ayak dört üç bir yedi iki altı ve son ayak yedi beş altı üç şeklinde değerlendiriyorduk. Ee, ve ufak altılı ganyan analizime geçeceğim. Ufak altılıyı nasıl yaparız? Arkadaşlar altı ganyan ilk ayağında iki numara tek kurşunu Gökhan Kocakaya idaresinde banko yazıyoruz. Ve altı ganyan ikinci ayağına geçiyorum. Altıgan ikinci ayağı şartlı bir yarışta, maiden yarışta ben dört numaralı Roman Star, beş numaralı Dragers, altı numaralı Wild Pilot, Wild Pilot, yine bir numaralı I Wanna Love ve yedi numaralı Latifa iki isimli safkanları sırasıyla değerlendiriyorum ve üç numaralı mister Valentin isimli safkanda bonus isim olarak yazıyorum. Ve altılı ganyan üçüncü ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin altı yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı dört yarışında ben dört numaralı Asude Sultan, bir numaralı Yaman Bey, üç numaralı Queen Mad Granada, iki numaralı Don Carloen, yedi numaralı Soliva, <coughs> evet Soliva isimli safkanları sırasıyla yazıyorum ve altılı ganyanın dördüncü ayağında dört yaşlı Arapların iki bin yüz mesafe sentetik pistte koşulacak handikap on beş dişlere mahsus yarışta bir numara Uçan Naz, iki numaralı Turbo'nun Gülü ve üç numaralı Prenses Montana şeklinde bu koşuyu öneriyorum. Buradan bir safkan çaldım ama bir bankomda alacak arkadaşlar altılı ganyanın beşinci ayağı. üç yukarı yaşlı İngilizlerin bin altı yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap on altı dişlere mahsus yarışta ben dört numaralı Okamoye isimli safkanın bugün İşman Çizik İdaresi'nde bu grubu, bu rakiplerini de geçeceğini düşünüyorum. Tekrar geçeceğini düşünüyorum ve günün bankosu olarak veriyorum. Burada altı safkan önermiştik arkadaşlar ve kuponlar altıda bir oranında düştü. Ona göre hesaplarsınız. Ve altılı ganyanın son ayağı, birinci altının son ayağı iki yaşlı İngiliz safkanlarının bin iki yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı bir yarışı programın kapanış koşusunda yedi numaralı Let's In Roll, beş numaralı Kod sekiz, altı numaralı Wild Sun, üç numaralı Hyper Loop isimli safkanları sırasıyla önerdim. Yine durumu olan, bütçesi olan arkadaşlarıma burada iki numaralı Scarface'in tayı Enderman isimli safkanda ufak altılılara öneririm. Biliyorsunuz beşinci ayakta kupon altıda bir oranında düştü sevgili yarışseverler. Az sonra İstanbul ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızda olacağım. Ama bir de misli altılı ganyan analizi vereyim arkadaşlar. İlk ayak iki numara Tek Kurşun Tek. İkinci ayak dört numara Roman Star ve beş numara The Racer. Ee, üçüncü ayakta dört numaralı Asude Sultan ve bir numaralı Yaman Bey'i ve üçüncü ayakta bir numaralı Uçan Naz, iki numaralı Turbo'nun Gülü ve üç numaralı Prenses Montana. Dördüncü ayakta bir num pardon arkadaşlar beşinci ayakta dört numaralı Okamoya Tek ve son ayakta da yedi numaralı Let's In Rule isimli safkanı banko olarak yazacağım. Misli altılılara da bu altıyı da on beş yirmi misli veya elli misli şeklinde deneyebilirsiniz. Bugün videolarıma beğeni atın, videolarıma yorum atın arkadaşlar. Aynı zamanda at yarışı oynayan bir arkadaşınıza kanalımızı önermeyi unutmayın. Ama abone değilseniz kanalımıza mutlak suretle abone olun sevgili yarışseverler. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.